Evet, üçüncü bölümdeyiz ve Spider-Man'le süzülme zamanı.
Peter, wait. What are these things?
Hey Peter, bekle diyor.
Oh yeah, I was working on those before everything went down.
Hey dostum, şehri kurtarmam gerekiyor.
Call them my spider tracers.
Neyini bekleyeceğim? Hadi sal beni.
Long story short, if I stick this on a police antenna, I should be able to listen to everything they say.
Aa, bana yeni bir özellik veriyor. Bunları kullan diyor. Bak, bu elinde bomba varmış.
Should. I haven't exactly had time to try them out yet.
Örümcek bombalar.
No time like the present, though, huh? I'll make a detour on the way to Oscorp Archives.
Ha, gerek yoktu ama senin için kullanacağım dostum. Tamam, hadi sıkıntı yok. Şimdi e, sanırım kulelere falan yerleştirmemizi isteyecek ve kuleleri patlatmamızı isteyecek. Hadi bakayım. Bakalım ne olacak. Çok merak ettim.
Wow, look at this.
Hey. E, görev yeri burası diyor. Mu? Acaba? Evet, şurada bir şey var. E, o neydi? Bir dakika.
Okay, that'll do it.
Aa, gazete küpür... Gazeteleri toplayınca sanırım kostüm falan verecek bize. Bir dakika dur. Gitmem gereken yer şu. Abi bu burada değil miydim daha aynı ben ya? Şu gökdelenin tepesine bir çıkayım bakayım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Hoppa. Aa. Evet, buraya gitmemi istiyor.
Let the antenna hunt begin. I'll need to connect all three to get the coordinates.
Oha, örümcek bombası attım. Ha, üç tane yerleştirmemiz gerekiyormuş. üç tane kuleye, ana kuleye.
One's not enough. I need to find more antennas.
Hadi gel bakalım. <laughs> İkinci kule de burada. Zaten kuleler dip dibeymiş. E abi bir saniye, ben de aynı nereye yerleştirdim oğlum? Bak ya, bu helikopter neci acaba? üç tane kuleye yerleştireceğiz. Haritadan bakalım mı bir? Kuleler nerede? Abi Allah Allah. Çok enteresan değil mi? Ha, bu kuleye yerleştirmiyoruz. Aa, bir dakika dur. Orada bir şey gördüm. Binanın, bu binanın tepesinde bir şey var. O helikopter zararlı mı zararsız mı ya? İndirsem mi ki ben bu helikopteri aşağı?
So worth it.
Bir saniye. Ee, şimdi. Oha, ben helikopterden ne kadar yukarı. <laughs> Helikopterden daha yüksekteyim. Şimdi bir dakika. Ev burası. Evimiz burası abi. Evet. Burada ee, Abi nereye gideceğimi bilmiyorum şimdi ya. Aa, örümcek adam çıldırdı. İha falan diyor. Vallahi kafayı duvara çakıyordum ha. <laughs> Düşecektim az kalsın. Ha, görev yeri şu anda haritada verdiği yerlerden bir tanesi. Bir dakika dur. Çözeceğim. Evet evet tamam. Güzel, burası. İkinci bombayı yerleştireceğimiz e, direkler burası ve onu da yerleştirdim.
Bingo! Antenna.
Süper. Son bir tane direk kalmış ve oraya da yerleştirdikten sonra e, hepsini birden toplu patlatacağız.
Let's close this radio link with one last antenna.
Abi şu gazetelerden bulursam var ya çok güzel olacak. Bana yeni kostüm verecek. Yeni kostüm istiyorum. Spider-Man'in. Ee, bir dakika bir dakika bak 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 burada. Ha al, hayır almamışım ya. Aldım sandım ben de. Abi nereye gitti bu ya? Durun bir dakika. Şurada bir şey vardı.
That looks like a good read.
Evet, dördüncü parçayı aldığıma göre. Son bir parça havada, bunu nasıl alacağım? <laughs>
Collect.
Evet, Comic Books Unlock. Aa, yeni bir kostüm kilidi açmışım. Comic Books. Aa, hayır hayır. Kitabın kilidini açtığımı söylüyor. Bir dakika. Şimdi görev yerimize gidelim. Üçüncü bombayı da kuleye yerleştirdikten sonra patlatalım gelsin abi.
Antenna time. Nice one.
Evet, şimdi buradan uzayacağız sanırım.
Touchdown!
Süresi var galiba. Kaçalım, şurada izleyelim mi patlamayı diyecektim ama patladı. Evet, görevimizi bitirdik. Şu anda farklı bir görev başladı.
A rhino, huh?
Evet, görev yerine gideceğim.
Be on my way then.
Yeni bir görev geldi. Spider Reis hemen oraya gidiyor ve ooo orası karışık. Polisler falan var. Kesin burada. Oha! Gergedan adam sonunda karşıma çıktım be. İşte bu. Gel bakalım. Abi yalnız çok kuvvetli be. Hayvanat. Oğlum bak sakin olabilirsin. Ay, hayvanat seni dur. Abi şuna bakın. <laughs> Aldatma sanatında bir numarayım. Gergedan zıplayabiliyor mu? Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Nasıl bir gergedan adamsın ya?
These trucks are heavier than cars.
Akıllı ol, gel buraya.
Maybe enough to save.
Oğlum ben bunu nasıl yeneceğim ya?
Ay kaç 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 kaç. Gel. <laughs> Boynuzu arabaya saplandı. Ben de bunu fırsat bilip iki üç tane çakayım bari tokadı. Dur şu kamyona yine kafayı saplasın dur. Gel hadi. <laughs> Tam sazanmış lan bu gergedan adam. <laughs> Gel gergerdancığım. Şöyle yapayım, yine buraya gelir mi enayi? <laughs> Tam sığır ya, tam sığır ya. İşte gel bakalım gergerdan adam. Oha, adamı yerin dibine soktum be. Ve gergedan adam tarihe gömüldü. İşte bu. Impossible. Şimdi bir diğer görevimiz neymiş ona bir bakalım. Gergedan adamın işini bitirdiğimize göre. Bu arada buradan gazete küpürü müpürü toplayabiliyor muyuz diyecektim tam da bak. Aa aldım lan, havada yakaladım. Vallahi billahi ya. Bu sefer on beş tane bir yandan hem görev yapacağız hem de on beş tane gazete sayfası toplamak zorundayım.
That's what I'm talking about.
Ha yüksek binaların hepsinin tepesinde oluyor hemen hemen. Bakın. Ha şurada da varmış. Abi bunları toplamazsak var ya bize kostüm mostüm çıkmaz ha, ben size söyleyeyim.
Who says print is dead?
Bunları toplayacağız ki yeni kostümler çıkartacağız. Şurada sanırım bir tane daha gördüm abi. Bakayım, evet doğru görmüşüm.
You should get a subscription.
Ve on tane oldu. Son beş tane kaldı. Son beş tane gazeteyi nereden bulacağım şimdi? Neyse bir yandan görevi yapmaya gidelim. iki bin iki bin kilometre, iki kilometre uzaklıktaymışız görev yerimize. Evet şöyle sağa sola da bakıyorum ara sıra ama. Heh. Şuraya konalım abi. Şunu da alalım.
Okay, that'll do it.
Bak şurada da varmış.
Here we go!
Şu binaların <laughs> tepesine çıkayım abi. Ben bunları topladıkça ekstra benim şeyim olacak. Karım olacak. Hem görevimizi yapıyoruz hem de e, gazete parçalarını topluyoruz. Aslında en büyük binanın tepesine çıkıp da çok rahatlıkla hepsini toplayabilirdik.
There's no such thing as a small crime.
Ee, başka nerede var? Evet, şurada uçuşuyor, gördünüz mü? Bakın.
Fantastic.
Aldım.
That looks like a good read.
Evet. Yeni kostümler açmaya devam ediyorum. Şu binanın tepesine çıkacağım. Koşalım koşalım ve uçalım. Değil mi? Şurada da var. Bakın bir tane gidiyor. Seni tutacağım. Aa, nasıl tutamadım ya? Abi çok hızlı kaçıyorsun be. Ya yok artık ya. Yok artık ya. Sinirimi bozdu. Aha, ne oluyor lan? Çok zor. Oha. Ya abi bu ne böyle? Sinir oldum be. Gel buraya. Neyse seni bırakacağım. Seni saldım sana. Aa, neden alamıyoruz? Neyse. Biz görev yerine gidelim de abi bunları sonra hallederiz ya. Bunlar ufak şeyler. Yeni kostümleri merak ediyorum. İnşallah kostümleri açmışızdır.
Now they know what they're up to, they won't know what's coming.
Evet, yeni görev yerine geleceğim. Hadi bakalım, çok az kaldı. Nerede yeni görevimiz? Abi iki kilometre uzaklıkta demişti. Sabahtan beri uçuyorum. Bir türlü yeni görev yerimize gelemedik he. Haydi uçma zamanı. Haydi şampiyon. Geldim galiba. Evet, yeni görev yerim burası. Bir dakika, şurada bir şey var. Aa, buradan içeriye mi gireceğiz? Çok enteresan. Acaba neresiydi burası? Polis karakolu falan mı acaba?
This wagon surrounded at all times. Is that clear? As you can tell, lady, this ain't no ordinary load of trash.
Ee, kaçakçılar mı bunlar? Ne bunlar ya?
Got the truck himself has instructed that this goes straight to the incinerator, no matter what happens along the way.
Robot gibi adamlar. Ha, Oscorp'un arşiv binasındayız.
And the freak Spider-Man is still on the loose, so keep an eye out for anything suspicious.
Ya benden kurtulmaya çalışıyorlarmış.
The floor to the ceiling.
Spider-Man her an gelebilir falan filan ayak yapıyorlar bize.
Now let's roll!
Korktular tabii ki de. Canım bakayım, canım bakayım, geliyorum. Şimdi yanınıza geliyorum. Selam dostum.
A lot of muscle just to guard a box, huh?
Security sensor.
Oha. Hiç beklemiyordum.
Ready? Hurts me more than it hurts you.
Şunu hemen, şunu hemen <laughs> kalkmadan. Hadi. Şunlar kalkmadan, kalkmadan abi, kalkmadan yapıştıralım şunları, yapıştıralım. Abi çünkü dövmesi bunları çok uzun sürebiliyor. Ben uzun sürmeden kısaca o Amerikan güreşçisi edasıyla, taktiğiyle hepsini yıktım.
I'd say the dust is settled.
Çok güzel. Şimdi burada ne yapıyoruz abi? Evet, burada ee, bir dakika. Aynı E işareti çıktı. Hmm. Burada bir şey yok mu ya? Buradan falan mı gideceğiz acaba? Abi hiçbir e, şey de yok ya. İpucu da yok. Ha, merdiven varmış burada. Görmedik merdiveni.
Okay? Well, yeah. I mean, there's absolutely nothing to do.
Gel. Ben ağzını burnunu burada sessizce bir döveyim. Ve önce keskin nişancılarını bitireceğim. Al. Geliyorum bebeğim. Sen kimsiniz oğlum? Al bakalım.
Embarrass yourself even more.
Evet. Allah'ım ne yaptı lan o? Gel. Şunu bir tutarsam. Oha. Gizli bir geçit buldum. Direkt hiç uğraşmadan gizli geçite mi gitsek abi be? Evet, direkt gizli geçite gidelim abi. Hiç uğraşmayalım ya. Bunlarla, bunları döve döve var ya, ben yoruldum.
Yeah. I see another air vent.
<laughs> Bunları ilk defa birilerini dövmeden geçiştirdim. Bak, bunlar da diğer adamlara haber verecekler galiba. İşte arşivin saklandığı kasa bu.
Why do they need all of us a bunch of boxes? These boxes belong to the guy that nearly wiped out
Oscorp binasına ait arşivlerin olunduğu yer. E, yani bir takım belgelerin olduğu yer.
I'm just saying,
Bu belgeleri ele geçirirsek herhalde
stuff out. You know what I just said? Whatever's in there could get them come.
e, bu adamların işini bitirebiliriz.
Relax, man. I'll relax on my own time.
Bakalım ne yapıyorlarmış.
After this stuff is destroyed.
İzleyelim bir.
All right, packing on top of what we already got here.
Nereye götürecekler acaba?
More guards. This guy's in charge, those two on lookout. Some grunts packing things up. And what's this guy doing?
Abi o ne lan?
Taking pictures for the Oscorp calendar?
Aa, fotoğraf çekiyor birisi oradan.
Stuff to the incinerator ASAP. Good. Now get a move on.
Hmm, raylı bir sisteme koydu.
Don't go, little shutterbug. I hardly knew you. I have to stop this convoy before they destroy Connor's research.
Allah, çok enteresan. Çok değişik şeyler oluyor burada. Oo, arşiv bölümündeyiz ama ben buradan nasıl çıkacağım abi? Bura ne lan? Ha, şuradan güzel. Vallahi çıkışı arıyorum ben de sabahtır, şöyle sağıma soluma bakıyorum ama bulamamıştım. Gel bakalım şöyle süzülelim Spidey.
Hey. Uh, Danny told me a lot of people are...
Sessiz ol dostum. Kimseye haber verme. E, ağzını burnunu dağıtmam lazım. Ha, kimsenin duymaması lazım bu arada. Sanırım sessizce ilerlememiz gerekiyor. Dur. Evet evet, gayet de sessizce ilerlememiz gerektiğini düşünüyorum ben.
So, how's the view from up there?
Hepsini tek tek yakalayacağız. Böyle tenhada kıstıracağız. Ağzını burnunu dağıtacağız. Ondan sonra arşivi ele geçirmemiz gerekiyor sanırım. Evet, bunu da kilitledim. Sizi de kilitleyelim şöyle. Gel. Evet, çok güzel. İyi, fazla gürültü çıkartmadan işlerini bitirmeyi başardık. Şimdi nereden gideceğiz? Ups, nereden gidiyoruz acaba? Bilen var mı? Şuradan mı diyeceğim ama biz oradan geldik abi zaten. Evet, biz oradan geldik. Şu karşı tarafa gideceğiz. Bir gidelim bakalım burada neler varmış. Hmm, adım adım adamların işini bitiriyoruz ve içeriye sızmaya e, başladık. Karşıda da bir yer var. Aa, daha yeni geldiğim yer abi, bir dakika dur ya. Hayır abi, hayır. Ee, burada bir şey yok. Şu aşağılarda bir şey olması gerekiyor. Evet, sanırsam buradan.
Pay is the only thing keeping me here.
Hey.
Hurts me more than it hurts you.
Teslim olun şampiyonlar.
<laughs> Bir tane daha dolap varmış. Güzel. Bu güzel haber işte. Hepinizi böyle kitlememe <laughs> yeterli. Seni de döveyim, ne yapayım abi. Ağzını burnunu dağıttığım abi. Gel. Seni de şöyle duvara yapıştıralım. Evet, şimdi bir kontrol, güzel bir kontrataktan sonra sanırım şuradan gideceğiz. İn oğlum aşağıya. Bu niye burada tek? Enayiyi tek bırakmışlar. Ben de böyle ağız burun daldım işte bak. Bu ne ya? Oha, camı patlattık abi. Çok iyi değil mi? Şimdi buradan içeri bir sızalım. Şuradan da bir geçelim abi hemen.
I've got to get to Connor's data before these idiots destroy it.
Evet, çok güzel, gayet güzel ilerliyorum ama Oscorp binası o kadar büyük ki arkadaşlar.
Maybe this guy knows what the house cleaning's all about.
O kadar şey ki kolay kolay bitmiyor. Oo, bizim mal gidiyor burada.
Sure seems to be logging it well.
Spider-Man?
But you're that reporter on T V, Whitney Chang.
What are you doing here?
I was gonna ask you the same thing.
Hey, şuna bak, kanka çıktık.
Well, good to know you like to be on top.
Allah. <laughs> Arkadan yanaşalım. Arkadaşlar bunların koruyucu kaskları olduğu için zırhları falan hiçbir cacık yapamıyoruz.
We have to find Connor's research before it gets obliterated.
Yani dövmesi çok zor.
I'll go over there. I want to take a picture.
Not without your camera.
Şuradan bir bakayım abi ya, ekstra güçlendirme gelmiş mi bana? Gelmişse şunları bir alalım. Evet, puanımız yok. Alamıyorum. Ee, nereden gideceğim? Evet, yol bilen birisi yok mu? Ha, burası açılmış. Oha! Abi lazer var. Lazer silahı. Şunu patlatalım mı? Oo. İyi söktüm ha vallahi, kökten aldım yemin ediyorum. Başım döndü be.
Wow, isn't this incredible? Ugh!
What's wrong?
My camera, you took it!
Hey, ben kameramanım mı?
Okay, so you're gonna have to do it.
What?
We can work together.
Ulan ne kameramanı be?
I can get better angles than you. I'll tell you what to photograph. You know how to use a camera, right?
Abi şuna bak ya. Oscorp binası o kadar kalabalıkmış ki hakikaten.
I could probably figure it out.
O kadar büyük ve o kadar geniş ki arkadaşlar.
I could make a career exposing the stuff buried in here.
Yani çıldırtır.
Time to make yourself useful, Spider-Man. Grab that camera.
<laughs> Or you think I work for the Daily Bugle or something?
Evet, bu delirmiş.
Okay, let's see. How about that shelf?
Güzel. Hadi bakalım.
Any close?
Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Just have to
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın.